Benzinli testeremiz geldi. Geldi bakalım. Nasılmış? Bir açalım onu. Bakalım.
Başımda nerede?
Bismillah.
Şuna açtım.
Şöyle. Kutuyu elleme, tamam mı oğlum? Dışarıdan geldi ya şimdi.
Neden?
Bakalım. Nasılmış? Hediyeleri gelmiş mi?
Ay çok güzel testere. Ben elini kesersin diye çok korkuyorum.
Evet. Biraz uzaklaş oğlum.
Bak.
Uzaklaş biraz.
Elini kesersin diye.
Tamam, uzaklaş biraz. Evet. Bu neymiş? Boş kutu. Fuel mikser, yakıt karıştırıcı. Bir tane yakıt karıştırıcı çıktı. Bakalım eldivenle şey söz vermişlerdi. O nerede acaba? Gözlük vardı. Zincir herhalde kendi zinciri.
Zinciri nasıl takacağız ama biz? Zinciri.
Bu yan tutma şeyi. Evet, söz verdikleri
Nasıl takacağız? Zinciri.
eldiven
Nasıl takacağız?
ve şey yok.
Zinciri. Ama tak ama kullanmasam sevinirim be.
Evet. İnternet sitesinde eldiven ve gözlük sözü vardı yani hediye olarak.
Elini kesersin.
Onlar çıkmadı kutudan. Yani nasıl oluyor bilmiyorum. Hiç hoşuma gitmedi yani. Ayıp. O söz veriyorsan hediyesi eldiveni gözlüğü koyacaksın içine. Yanlış.
Ya içim evde de olmaz ki.
Evet.
Doğru mu?
Bakalım kurunca nasıl olacak?
Sadece güzlü olur.
Buradan yağ mı konuyor? Yakıt diyor.
Yakıt işte. Evet, yakıt olası bak.
Bu jiklesi burası. Burası jiklesi.
Biraz bakalım bu. Şimdi kurup ve şeyi de bakarız. 116 desibel diyor. 5.6 beygir. Bakalım kullanıcı anlarız kaç beygir. Zinciri burada. İçinden <clears throat> kurulum kılavuzu çıkmadı. Çok büyük bir eksik. Kullanma talimatı çıkmaması büyük bir eksik.
Alan
Aç, aç da çıksın, aç da çıksın. Kapıyı aç da dışarı çıksın, buraya çıksın. İçeride buraya çıksın. İçeride oğlum abi buraya çıksın. Aç. Aç mutfağın kapısını kapat, buradan çıkıp gitsin. Kapat mutfağın kapısını git.
testereyle kesersin bunu.
Evet, çıkanlar bunlar. Hiç hayal kırıklığına uğradım ya. Kullanım kılavuzu, gözlük, eldiven. Hayret.
Babam çıkmıyor.
Yani en azından bir kullanma talimatı nasıl olmaz? İşte rodajı şöyle olacak, böyle olacak falan filan. Şu kadar yakıt koyun, şu kadar benzin koyun. Evet.